Hoş geldiniz Ahu Hanım.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Tabii.
Nasılsınız Kemal Bey?
Teşekkür ederim Ahu Hanım. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Beni kırmadınız. Buralara kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi size hemen sormak istiyorum. Çünkü bu durumu çok merak ediyorum.
Tabii buyurun.
Kemal Bey, siz kaçtınız mı, kaçırıldınız mı?
Yok, ben kendi isteğimle evi terk ettim. Annemin baskılarından dolayı. Bu baskılar çocukluğumdan beri var yani, devam ediyor. Şu anda borçlarımdan dolayı geride dönemem. Durum böyle. Ben kendi isteğimle çıktım evden.
Evi terk ettiniz.
Evet.
Annenizin baskılarından dolayı.
Evet.
Bana biraz annenizin baskılarından bahsedebilir misiniz?
Konuştuysanız nasıl bir karakter olduğunu anlamışsınızdır. Böyle çok yönetici bir karakterdir. Herkesi yönetmek ister. Yani sadece onun söylediği olacak. Onun dışında kimse bir şey söylemeyecek. Yani biz kendi hayatımızı yaşayamayız Ahu Hanım. Biz annemin bize belirlediği o hayatı yaşarız. Ya bu baskılardan da ben çok sıkıldım açıkçası. Çünkü ben kendi artık kararlarımı almak istiyorum. O yaştayım. Ama yapamıyoruz. Bundan dolayı da evi terk ettim.
Peki şeyi merak ediyorum. Annenizin yönettiği hayatınız nasıl bir hayat o? Anlatır mısınız biraz?
Yani misal Tuğba. Tuğba ile ben evlenmek istemiyordum. Hiçbir zaman bu evliliği onaylamadım, bu sözü her neyse artık. Ama annem bunu istediği için yani bir an kendimi bu karambolün içinde buldum. Ya bu sadece bir misal.
Tuğba Hanım'la evlenmek istemiyorsunuz.
Evet, evet. Kendisine de daha önce anlattım zaten defalarca.
Şimdi ben bir nişanlınız olduğunu biliyorum. Sözlü müsünüz, nişanlı mısınız onu da tam aslında ayrımına varamadım ama.
Sözlü. Sözlü ama annem nişanlı diyor büyük ihtimalle.
Evet.
Yani evet, hayır. Sözlüydük. Ben sözü de attım. Şu an söz möz yok. Yani aramızda herhangi bir şey de yok. Olmayacağını defalarca ona da anlattım, anneme de anlattım. En sonki konuşmamızda zaten bunlar geçti. Ama ben ikisine de anlatamıyorum. Yani dinlemiyorlar.
Neydi o en sonki konuşmanız?
Ya en son ben Tuğba'ya benim bir kız arkadaşım olduğunu söyledim. Yani bir kız arkadaşımla görüştüğümü falan söyledim. Yani olmayacağını belirttim yani.
Ama bir saniye, bir saniye şimdi. Peki nişanlı değildik, sözlüydük diyorsunuz.
Evet.
Sözlüğünüze gidip benim bir kız arkadaşım var mı dediniz?
Ya ben sözümü atmıştım o zaman. O zaman söz möz yoktu.
Sözü atarken ne dediniz peki Tuğba Hanım'a?
Biz denedik bir süre. Yani sevgili olduk annemin ısrarlarına dayanamayıp.
Annenizin ısrarlarıyla.
Evet. Olmadı, yapamadık. Yani en sonunda da söyledim Tuğba'ya. Tuğba olmuyor. Ben hiçbir zaman Tuğba'ya da biz evleneceğiz diye bir şey söylemedim.
Ha, siz bunu Tuğba Hanım'a söylediniz. Biz yapamıyoruz.
Tabii ki, tabii ki bunları daha önce söyledim ben Tuğba'ya.
Siz istemiyordunuz sözlenmek.
Ya annem çocukluktan beri biz Tuğba'yla tanışırız. İlkokul, ortaokul, lise.
Öyleymiş, evet.
Bu kadar Tanışıyorsunuz dedi, ben Tuğba'dan daha iyi gelin nasıl bulacağım falan. Ya bir de annemde öyle bir şey vardır ki annem böyle 5 dakika konuşur, böyle ikna eder seni, çıkar oradan. Öyle bir insandır. Ya beni de o an öyle bir ikna etme durumu olmuştu. Ben dedim ki evet bir deneyeyim o zaman. Ya belki annem doğru söylüyor, belki bende var bir sorun. Yapamadık. Denedik, olmadı yani. Ben Tuğba'ya olmayacağını da söyledim.
Peki bu Tuğba Hanım'a da biraz haksızlık değil mi sizce?
Neden haksızlık?
Yani anneniz anladığım kadarıyla sizinle bir ilişkisi olsun diye çok motive etmiş Tuğba Hanım'ı.
Hı hı. Hı hı.
Siz de sözlenmişsiniz.
Evet.
Annenizin zoruyla sözlenmişsiniz.
Evet.
Anladığım kadarıyla burada olan Tuğba Hanım olmuş.
Tuğba'ya da ben bunu defalarca söyledim.
Ne dediniz tam olarak?
Yani kimse kimseye zorla bir şey yaptırabilir mi?
Yaptıramaz.
Yaptıramaz.
Ama mesela sizin kaçırıldığınızı düşünüyor anneniz.
Yok, ben kaçırılmadım. <laughs> Yani bu yaşımda adamım, kaçırılmadım. Ben kendi isteğimle çıktım. Şu anda borçlarımdan dolayı geri dönemiyorum.
O borçlara geleceğim. Siz kendi isteğinizle evi terk ettiniz, çıktınız gittiniz. Nereye gittiniz Kemal Bey?
Ya kız arkadaşımla yeni bir hayat kurmaya gittim.
Kız arkadaşınız.
Evet. Yeni bir hayat kurmaya gittim ben. Borçlar da ondan kaynaklı. İşte kredi çektim, ev eşyasıdır, ev tutmaktır falan. Böyle bayağı borçlarım oldu.
Kimdir kız arkadaşınız?
Ya isim vermek istemiyorum.
Peki.
Eski iş yerinden tanıdığım birisi.
Ha.
Öyle konuş.
Anneniz bunu tahmin etmiş.
Evet.
Hatta sosyal medyaya mutluyuz yazmışsınız.
Evet, öyle bir paylaşım yaptım.
Pastalı yüzlüklü bir paylaşım yapmışsınız.
O paylaşımı yaptıktan sonra da sildim zaten.
O paylaşımın amacı neydi?
O paylaşımın hesabı insanların bunu bilmesi. Yani anneme bunun gideceğini ben zaten biliyordum paylaşımı yaparken.
Hı.
Dediğim gibi gizli bir şey değildi. Sadece ben kendi hayatımı annem olmadan kurmaya çalıştım. Olmadı.
Peki böyle ortadan kaybolup gitmek yerine bir senedir size ulaşamıyormuş. 10 ay önce o yapmış olduğunuz son paylaşımı görmüş.
Evet.
Ya terk etmek yerine, yok olmak yerine konuşsaydınız.
Olmuyor. Defalarca konuştuk. Defalarca konuştuk. Anne aynı şekilde babam da annemden yaka silkiyor. Yani babam da artık beni karıştırmayın diyor böyle durumlara. Babama da bir şey söyleyemiyorum. Ya ablam deseniz zaten
Ablanızla görüşmüyor musunuz?
yok, görüşüyorum ben.
Siz görüşüyor musunuz?
Annem görüşmüyor. Babam da annemden gizli gizli görüşüyor.
Babanızla görüşüyor.
Tabii ki.
Siz babanızla görüşüyor musunuz?
Tabii. Babamla görüşüyorum.
Siz de babanızla görüşüyor. Ama babanızla görüştüğünüzü anneniz bilmiyor mu bir senedir?
Bilmez.
Peki siz şu an o iş yerinden kız arkadaşım dediğiniz kişiyle mi birliktesiniz?
Yok, şu an birlikteliğimiz kalmadı. Allah korudu çok şükür.
Ayrıldınız mı?
Terk etti beni.
Terk mi etti? Niçin?
Yani dediniz ya kaçırıldınız mı?
Evet.
Kaçırılmadım ama dolandırıldım.
Nasıl yani?
Evet. İşte bu dediğim gibi kredi kartlarım falan borçlarım oldu benim bayağı, ev eşyası.
Nasıl oldu bu borçlar?
Ya bir evlilik yoluna girdik. Aslında girmişim ben, kendi başıma girmişim bu yola. O yokmuş benimle hiç bu yolda. Ha, beni kullandı. Para için kullandı. Bu sefer de ben sevdim, o sevmedi. Böyle bir durum oldu.
Para için kullan derken yani size umut mu verdi? Evlenecek miydiniz mesela o kız arkadaşınızla?
Evlenecektik diye ben ev döşedim.
Hmm.
Bir sürü borç ettim onun üzerine.
Sonra ne oldu peki o döşediğiniz eşyalar, ev?
Sonra hepsi ona kaldı.
Nasıl yani?
Basbayağı.
Dolandırıldıysanız herhangi bir başvuruda bulundunuz mu?
Yok. Hiç girmedim.
Niçin?
Ya benden uzak Allah'a yakın olsun ya.
Nasıl yani? Siz şimdi evi uğruna terk ettiğiniz, evlenmek üzere terk ettiğiniz kız arkadaşınız tarafından dolandırıldınız mı?
Evet.
Acaba yani böyle diyeceğim ama kusuruma bakmayın. Asıl hata şuradan mı başlıyor? Yani bir şeyden kaçarken
Evet.
başka bir şeye mi yakalanıyoruz bize zarar verecek?
Öyle oldu evet. Yani biraz talihsiz bir şey oldu. Ben de farkındayım. Ya benim hatam da var. Benim hatam yok demiyorum. Ben kendi hayatımı kurmak için çıktım. Yani istemediğim bir insanla evlenmek istemedim. Çünkü onun hayatını da zehir edecektim. Kendi hayatımı da zehir edecektim. Çocukluktan beri tanışıyoruz. Olmaz yani bizden. Evlilik olmaz. O benim arkadaşım.
Hiç sevdiniz mi Tuğba Hanım? Arkadaş, onu arkadaş olarak mı sevdiniz siz aslında?
Evet ya, sevmedim diyemem ama ben evlenmeyi düşünmedim Tuğba'yla. Hiç öyle bir düşüncem olmadı benim.
Anneniz düşündü.
Evet, annem hep düşündü. Tuğba da artık bu düşüncelere girmeye başlamıştı.
Peki ama ev tutmuşsunuz birlikte. O evi de dayamışsınız, döşemişsiniz.
Ev tutmadık.
Anneniz öyle söyledi.
Hayır. Yani benim <laughs> ev tuttuğumuzdan falan haberim yok. Annem mi bunu söyledi?
Evet, sizin için tutulmuş bir ev yok mu Tuğba Hanım'la yaşayacağınız?
Ha, bir dakika. Şöyle oldu. Annemler taşınacaklardı. O zaman da ben, annem, Tuğba birlikte ev bakmaya gidecektik yeni eve. Emlakçıya randevu almış annem. Annemin o gün işi çıktı ne hikmetse. Bizde emlakçıyla randevusu var diye bizi baş başa gönderdi. O gitti baktığımız ev bizim evimiz değil yani. Bizim ailecek oturacağımız ev.
Aa,
Annem bunu tabii evlendikten sonra oturacağımız ev olarak anlattı size. Ah anne ah.
bir şey diyeceğim. 11 kız isteme merasimi yapılmış.
Kız isteme merasimi olmadı. Ah hanım.
O da mı olmadı?
Ya bir gün akşam evdeyiz. Annem dedi ki babama kalk dedi, Tuğba'lara çay içmeye gidelim, kahve içmeye gidelim. Kalktık gittik kahve içmeye, normal böyle kahve içmeye diye gidiyoruz. Neyse annem Tuğba'ya dedi kalk dedi kızım bir kahve yap da içelim. Biz de öyle oturuyoruz.
Hı.
Tuğba kahveleri getirdi işte, kahvelerimizi falan içerken. Annem girdi lafa Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Ve babanız ne yaptı?
Babam orada lafa girecek gibi oldu ama tabii annem direkt ya bey ben bunun gibi gelini nereden bulacağım diye falan konuşarak babamı da orada karambole getirdi.
Siz
Ben de hırgür çıkmasın diye bir şey söyleyemedim.
sonrasında
Daha sonra Tuğba ile konuşurum, ikna ederim, konuşuruz. Kendi aramızda çözeriz diye düşündüm. Ama yanlış yapmışım.
konuştunuz mu peki?
Konuştum ama bir fayda vermedi.
Ne dediniz? Ay kız için de çok zor bir durum.
Ya böyle bir şey benim haberimin olmadığını söyledim yani kesinlikle.
O ne dedi?
O da ailelere ben karşı çıkamayacağımı söyledi. Bir de yapalım dedi, deneyelim dedi.
O sizi seviyor galiba. Bu anlattıklarınızdan karşı taraftaki hanımefendinin aslında size bağlanmış olduğunu, sizi sevmiş olduğunu anlıyorum ben.
Yani ben dediğim gibi Ahu Hanım ya. Olmaz yani çünkü ilkokul, ortaokul, lise. Şimdi bu yine beraberiz. Yok yani. Benim Tuğba ile evlilik gibi bir düşüncem yok yani. Hiç olmadı. Ha, sevmiş olabilirim evet, bir süre sevmedim diyemem. Tekrar söylüyorum. Ama evlilik asla düşünmedim.
Ablanızla görüşmediğini söyledi anneniz. Benim öyle bir kızım, öyle bir evladım yok dedi. Evi dedi terk etti, gitti, kaçtı dedi.